İşte o. Püf püf. Kalbim hızlanıyor. Evet. Olmadı mı? Serdar Bey. Size şey var. Evet. Biz başımıza bela olduk sizin birkaç gündür değil mi? Hem de ne bela. Başıma beladı. bela ediyor, yüreği heba ediyor. Her acı yakandı. Canıma mı kast, kast ediyor? Yüzümü bu son görüşün, tenimi bu son öpüşün. İkimizi son bölüşün. Bu da beni mahvediyor. Ne olur bu son görüşüm olmasın Serdar Bey. Ya ne kadar mutlu bir adamsın. İnanılmaz ya, kıskanıyorum seni bir artık. Bir şey diyeceğim. Ben mutluluğumu sizle paylaşmaya geldim. Helal geldim. olsun. <laughs> Ama hakikaten çok sevenim var ya. Ya İnan, bir... Kaç kişi yazdı bana biliyor musun? Bartu'ya gelmen lazım. Bartu'ya gelmen. Biliyorum. Maalesef Dedim, biliyorum. Ben, ben sizi rahatsız etmemelerini de artık bir yerden sonra şey yaptım. Yani canınızı ben bir şey diyeceğim. Biz Instagram'da sizin yayınlarınızı seyredene kadar hepimiz neredeyse Instagram'a söz vermişiz gibi, mutluymuşuz gibi davranıyorduk bu pandemi sürecinde. <laughs> Kızıyorsun bana surat ha, Hayır kızmıyorum. Sizi seyrettikten sonra böyle bir şey oldum ya. Oh ya. Gerçekten abi ne olacak bu durum ya diyen bir çıktı sonunda. <laughs> Ve bu samimiyetiniz bir şekilde bizi neşelendiren bir şeyde dönüştük. O samimiyetinde biz eğlenecek, güzel, mutlu bir şey bulduk yani. Ben belki de burada sana senin bize verdiğini tekrar sana geri vererek o mutlulukla seni ortak etmek istedim. Herkes bana diyor ki, dün ne dedi kız? Senin kız arkadaş bağlandı ya bana. Ee, evet, bir, bir arkadaşımız bağlanmış. Evet, buna. evet. Sana çağırdı hani. Evet. Diyor ki, ben... Ne dedi ya o videoda? Bir, bir şey ya daha böyle... e... Hayır hayır böyle böyle surat asılmaz Serdar abi. Yok dedi bu bu yürümez mi dedi. Böyle ne dedi? böyle bir yere varamayız mı dediniz? Evet. <laughs> evet. Ama böyle bir yere varamayız ki. Ya oğlum kız bana bağlanıyor ve diyor ki... ...Serdar Bey böyle bir yere varamayız. Dedi. Evet işte böyle bir yere varamayız. Ben İnşallah. de dedim ki... ...abla dedim neden yani ne, ne yaptım ki bir yere varamayız? Muşmula gibi surat böyle bir yere varamayız <laughs> abi. De. Çünkü ben... Baba ben o sırada şey böyleyim ama. Sen öyle yemek misin? yemem lazım. <laughs> ciğerimiz çökmem lazım. Benden istiyor ki şey olsayım, zevzek olayım yani. yapamıyorum abi. Ama sen olduğun gibi olunca daha eğlenceli seni seyretmek. Kesinlikle daha eğlenceli. Suratsız demesinler de. <laughs> ya suratsız da desinler. Suratlı olmak zorunda değiliz ya. Ben seni suratsız da seviyorum abi. Gerçekten. Buralara yaz günü kar yağıyor canım ölene kadar kadar seni bekleyemem, bekleyemem. Üç, Ona buna ben demem, Oyuna gelmem Senin için ölmeye söz veremem Demek ki buradan ne anlıyoruz? <laughs> Karşındaki insana göre mutlu olabiliyormuşsun. Bak şu an çok neşeliyim. Gerçekten neşelisin değil mi ya? Sen burada yani neşeliysem var ya... ...bir de bir şey diyeceğim sana. Şu an yani sen bu kalabalıklara alışkınsındır ya da özlemişsin. O konsere ilk çıktığında bağıran seyirci var ya... ...bak şu an hey. 73 bin kişi seyrediyor bizi. Ve yani neler yaşıyorlar kim bilir seni seyrederken. Bir de onu düşün. Onun enerjisini de yanına alıp buralardan git falan istiyorum ya. Gerçekten yani bir şekilde ne bileyim bana bana psikoterapi gibi geliyor gerçekten söyleyeyim Aha. 73 bin ne demek biliyor musun İ İki tane Fenerbahçe tadı. Evet evet. 2 tane. İnanamazsın ben inanmıyorum. Ke sen kendinle gurur duy. <laughs> sen bana ne bana ne söylüyorsun? <laughs> ben hayır yani onu diyorum bir, hay bir hayalet şurada biz yani özlemişsindir diye diyorum. Bak bak Hande Yener'den şimdi yukarıdan mesaj indi. Ne, ne diyor bakacağım. Serdar, bir dakika okuyorum. E ne göremezsin ki? Ha. Serdar Instagram'da seni izliyorum çok iyisin böyle devam. Bak ilk defa Hande bana ilk defa iyisin diye mesaj atmaz hayatta yani. Vallahi. Her attığı mesaj nasıldır biliyor musun Hande'nin? Suratsız. Allah seni cezanı vermesin. Bak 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 gene geldi. Devam lütfen. <laughs> O zaman Hande'ye şarkı söylüyoruz hadi. Hadi söyle sana abi. Sana kırmızı çok yakışıyor. <laughs> Neydi öyle bir şey vardı. Belki birazcık bozuldum. Ruhun Oku. Belki can çekişiyor. Belki <laughs> biraz da kızardın ama. Sana kırmızı, sana kırmızı çok, yakış çok, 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 çok <laughs> yakışıyor. Çok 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 yakışıyor. Çok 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 çok. Ulan beni de 18'lik yaptınız. Ya sen 18'lik, 19, 20 hepsini hak ok ya. Gerçekten bir bağlantı kurduk biz sen ya. Biz baş, bu yayına başladığımızda ben sana açık yürekli söyleyeyim. Başta senin magazine düşen haberlerini okumaya başladık biz. Orada böyle e, biraz onları yorumladık kafamıza göre filan. Ama sonra senin canlı yayınlarını düşünce abi orada bizim kalbimiz yüreğimiz birleşti gerçekten. Yani aradakiler çıkınca senin gerçeği hislerinle birleşince olay bambaşka bir şeye döndü ya. Ee, Sağ ol var ol. Yani bir de bir şey diyeceğim. Ya yani sen her gün o kadar çok insanla birleş e, yayın yapıyorsun, kimseyi kırmıyorsun, onlara soru soruyorsun, e, yor yorgun olduğunu görüyoruz. Herkesi çok seviyorum diyorsun, f fotoğraf çektiriyorsun. yani aş acayipsin. <laughs> var ol. Düşünmen Biz seviyoruz Serdar. Yani. Serdar Bey bir şey diyeceğim. Bir selfie çektirelim mi? Aa ne demek? Hadi çektiriyorum o zaman. Bak ne yaptım biliyor musun? Ne? Dur bunu söyleyeyim ondan sonra. Fideo.com diye bir yer açıldı. Fideo. Tamam. Baya dondu dondurma ismi gibi. Tamam. Fideo. Okey. <laughs> Fideo.com'da Urfa'dan adam doğum günümü kutla diyor. Fideo'dan gönderiyorsun. Fideo gidiyor ona gönderiyor. Hiç görmesen bile oradan ona. Oradan para kazanıyorlar. Ben doğum günü kutluyorum. Aradan paralar alınıyor. Oraya Urfa'ya yollanıyor. Yani artık daha nereye gidecek? Çok güzel bir şey değil mi? Parasında şey değilim yani. Abi. Olay güzel. Abi bak şimdi. Kadının Biraz daha anlatırsam ürün yerleştirmeye doğru gidiyoruz galiba. Ha tamam ya? söylemeyeceğim o zaman. Tamam tamam, tamam. <laughs> tamam. Oğlum ben konu açıldı diye söylüyorum. Hadi Bir, ben... iki, üç. Bir dakika dur. Artistlik yap. Yapayım mı ulan? Artistliği de o öyle özledim ki. Babacım ah. dönüp, gamzelerini çıkartıyorsun. <gülüyor> <gülüyor> bu Serdar Ortaç pozu işte. Bir şey diyeceğim. Bizi takip et. Arada gel yaz. Ben seni alacağım. Ha kovuyorsun beni. Allah seni evet. senin cezanime. Kovmayacağım. Ben. Hadi kovmayacağım. <laughs> ben fotoğraf çektirip gidiyoruz zannettim be. Ha. Bir şey ya diyeceğim. Işte, ne bu yüzden peki? meşhursun. Ben de sana söyleyeyim. Ne yapıyorsun? Evde yalnızım.